Kemah, Pülümür ve son olarak Çukurca. Şehit düşen 40 askerin katili oydu. 9 kanlı saldırıya bizzat katılmıştı. PKK'nın sözde Hakkari sorumlusu olan terörist Kazan Vadisi'nde öldürüldü. Kod adı Brusk Ahmet. Gerçek adı Mizbah Ezer. 2007 Haziran'ında Tunceli Pülümür'de askere malzeme taşıyan aracı çalarak Kocatepe Jandarma Karakolu'na saldırdı. 7 askeri şehit etti. 2008 Temmuz'unda Erzincan Kemah'taki mayınlı saldırı emrini de o verdi. O saldırı sırasında da 9 asker şehit oldu. Ve Hakkari Çukurca, 24 askerin şehit düştüğü o hain saldırıyı gerçekleştiren teröristlerden biri de oydu. 5 yıldır Tunceli ve Karadeniz kırsalında saldırılar düzenledi. 9 silahlı ve bombalı eyleme katılan 40 askeri şehit eden terörist Çukurca saldırısından sonra Kazan Vadisi'ne kaçtı. Orada saklanıyordu ama şehitlerin kanı yerde kalmadı. Güvenlik güçlerinin operasyonu sırasında öldürüldü.